Burayı hakikaten
Ev vlogum var. Ünlem YouTube.
adamın aynasını aldı. Reis kayıt ver istiyorsanız.
Oo!
O onu takip edecek. yüzde doksan dokuz takip edecek.
Hayır, ailesi çok sakin, adam da çok sakin. Acaba. Ayşe korku videosu ne var ki? Çok sakindi. Alper Rende Afganistan videosunu izlemedim. Güzel mi? İzleyelim mi? Videosunu alma.
Maksatın ne bilmiyorum. Bak milletin başına bela olur.
Ne oldu abi?
Bak şimdi polisle, polis arkadaşlarımın yanına gidiyorum.
Evet.
Plakanı alırım, motorumu bağlatırım.
Söyle plakamı al abi. Yok yok plakamı al. Bugün bağlat ama ne olur.
Tamam.
Plakanı alırım, motorunu bağladırım bak. Motorunu bağladırım senin. Afyonlu mu? Ege.
Milletin başına bela olur.
Ama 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 bağlatmazsan üzülürüm.
Öne
Tabii.
Öne gel.
Nereli lan göremedim. <laughs> Nereli olduğunu görmedim.
Milletin başına bela olur.
Ne oldu abi?
Bak şimdi polisle, polis arkadaşlarımın yanına gidiyorum.
Evet.
Plakanı alırım, motorumu bağlatırım.
Söyle plakamı al abi. Yok yok plakamı al. Bugün bağlat ama ne olur.
Tamam. Milletin başına bela olur.
Ama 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 bağlatmazsan üzülürüm. Tabii.
Öne gel.
otuz sekiz nere? Allah Allah. otuz sekiz neresi? Saat kaça kadar yayın? İnternetim ee, şey olduğu sürece ne Kayseri mi? E, müsaade ettiği sürece burada şivesi bağladın mı bak. Motorunu bağladın milletin başına.
Kayseri ha.
Dayı kime küfür ediyorsun sen?
Görmüyor musun beni?
Afyon!
Ben seni
Afyon! Yemin ediyorum Afyon.
görüyorum dayı. Sen beni görmüyor musun? Ben sana duruyorum.
Nerede duruyorsun?
Dayı sen kime küfür ediyorsun dayı? Sen kime küfür ediyorsun?
Bak yemin ediyorum bu Afyon.
Hadi git adam.
Sana küfür etme hakkını kim veriyor dayı?
Ben veriyorum.
Nasıl sen veriyorsun ya?
Canını sıkmadın. Sen görüyorsun benim orada geldim.
Dayı sen önüne bakacaksın, anladın mı? Ben sana durmuşum.
Lan hepiniz aynısınız.
Hepimiz aynıyız ha. E çektim bunları ben kameraya. Atınca görürsün sen de. Ne? Amına mı koyacaksın? Ya yürü. Hadi yürü yürü. Lan yürü. Orospu çocuğu bak küfür etme küfür etme amına koyacağım şimdi.
Aa! <laughs> Giderken bu da vurdu ya.
Orospu çocuğu bak küfür etme küfür etme amına koyacağım şimdi.
Baba. Aa.
Ya kanka bırak boş ver ya. Orospu çocuğu.
İnsanların harbiden birbirine gram tahammülü yok ya. Harbiden yok.
Allah'tan dikkatli git dedim oğlum be. Allah'tan dikkatli git dedim be. İyi misin? Kapat motoru kapat.
Bende bir şey yok ki.
Lan boş ver motoru, sen iyi misin?
Yok bende bir şey yok ya.
Bekle.
Kıyamam ya.
Bunu kaldır abi geçeyim.
Zeynep görüşürüz. Kıyamam yemek yetiştireceğim diye.
Oğlum maşallah dediğim hiçbir yaşamıyor.
Oynadım.
Gel kalk ayağa.
Yemin ederim var ya aramam.
Gel petrole gel. Yürüyebilecek durumda mısın?
Motoru sürerim yürüyemem de.
Süre, süremeyeceksen ben getireyim.
Şöyle geri çeksek abi.
Yani doğru valla o kadar böyle ya özellikle böyle yağmurlu havalar işte karlı şey havalarda yani böyle hava yani hava duru hava, hava şart konuşamadım.
Tamam sen
Kötü hava şartlarında böyle o kadar kıyamıyorum ki o kadar şey oluyorum ki böyle üzülüyorum ki ya valla bir de zaten ülkemizde motorculara verilen şey değer felaket. Gidip alamıyorlar sanki. Ya biz de söylüyoruz ama ben mesela yağmurlu günlerde falan şey yapmıyorum. Karlı, yağmurlu söylemiyorum abi. Ya şimdi bak şöyle söyle sen hani e, gidip alamıyorlar diyorsun da şimdi sen gidip alamazsan bu adam gene para kazanamayacak, anladın mı? Ama işte böyle gelmedim. Yemeğim nerede? Yemeğim niye gelmiyor? Adam bundan para kazanıyor tabii ama ha şey kıyamıyorum böyle, anladın mı? Harbi kıyamıyorum ya.
sen, sen çekil, sen şöyle kenara gel. Boş ver. Ben getiririm, ben getiririm. Sen geç.
C E O on iki kaç para abla? Ne kaç para kanka? Ne ne kaç para? Neyi sordun kaç para diye? Alafoto'nun daha fazla iş alması gerekiyor. Kesinlikle ama kaç parça diyor. Ne ya, parça mı demiş? Ah, özür dilerim. Özür dilerim. Gözlerim görmüyor. Ha, kaç parçaya kıyayım demiş. Özür dilerim. He abla. C on iki. Özür dilerim bir tanem. Affettin beni. Öptüm seni. <laughs> Çok özür dilerim.
Eyvallah. Petrole gel. Kontağını al ver bana.
Bir şey yok aslında bende ya.
Mar
Gel benim motora bin, petrole bırakayım
Marka göründüğü için şey oluyor. E, ne yapmış? Bullamışlar.
seni. Motorunu alıp geleceğim ben. Niye düştün? Niye kaydın sen orada da?
Sete geldim ya.
He.
Frene dokundum. Fren bazen tutuyor, bazen tutmuyor.
Ah canım benim ya.
Ya bunu bilmiyor mu?
O an kaç kere kavga ettim. Vardiyadan çıktım gittim geri, geri çağırdım.
Sırf motorun eksikleri var diye.
Motorun freni gereken anlarsın zaten. Böyle sıkıyorsun sıkıyorsun tutmuyor. Bir tuttu mu da kayıyor.
Allah Allah.
Ay yazık ya.
Diğer bir tane daha motor var. Bunda dokunduğumda kayıyor.
Firma bunu bile bile yaptırmıyor mu?
Ya yaptırıyor da bir ay sonra yaptırıyor. Yani.
Sallıyor yani sürekli. Motorların periyodik bakımları düzenli yapılmayınca kuryeler kaza yapıyor. Yani bakımları yapılıyormuş ama sürekli ertelenerek yapılıyormuş. Sen söylüyorsun bir ay sonra yapılıyor falan. O kamyoncu abiden de Allah razı olsun, direkt yolu kesti.
Çok zor tabii zor ya. Aba bu ne lan? Adam bayağı şey. Oğlum bak bir şey söyleyeyim. Araba kullananınız vardır. Motor süreniniz vardır. Arkadaşınızın yanına binmişsinizdir. Kimde ne olduğu belli değil. Allah aşkınıza inmeyin. Bak ciddi söylüyorum. Allah aşkınıza inmeyin ya.
Abi orijinal Harley'i gördüm. Orijinal Harley. bir milyon. Durduracağım şimdi. Bir şekilde durduracağım. <laughs>
Aa!
Allah. Video çekerken vurdum. <laughs>
Bir milyonluk Harley gördüm. Tak! Adam bir milyonluk Harley'e tıkladı abi. Yemin ediyorum tıkladı. Sözünleri bir şekilde durdurdu. Doğru diyor, durdur. Adam durduracağım dedi. Bir şekilde durduracağım dedi.
Abi motoru satsam alamam. <laughs>
Yok mu çamurluk denk gelmedi.
Yok benim benim bana da bir şey olmadı.
Ay ne güzel adam, ne kadar kibar.
Ben senin lastiğine vurdum.
Ya.
Kenarıya çek de sohbet edelim. Orijinal Harley değil mi? <laughs> Abi mi? Bir gaz verebilir miyim? Abi efsane bir şey ya. Takipleşiyoruz. Tamam alıyorum.
Çok iyi.
<laughs>
Harley olunca böyle oluyor, böyle olmuyor.
Öyle mi? Tamam.
Çok tatlı ya. Bu ses ne ya?
Eğer bıçaklamışsa vurmaları gerekiyor.
Ne olmuş?
Dur dur. Gitme, bekle. Dur.
Ne oluyor lan? Aa!
Dur. Dur.
Aa!
Reis aman aman aman.
Aa!
Aman abi aman.
Oğlum bak size bir şey söyleyeceğim. Allah'ım ya Rabbim ya, çok ne zamandır seyretmiyorduk ha. Aa! Abi de çok enteresan düştü. <laughs> Nasıl düştü tövbe tövbe. Dur öbür olay ay çok kötüydü.
Reis aman aman aman. Aman abi aman.
Baba be nasıl geliyor ama?
Ben yavaş geliyorum be reis.
Bayır çıkıyorsun be baba.
E bayır çıkıyorum zaten.
Ya sıfır al.
O araba var. Açıktan gelsen.
Sen açıktan oradan gelsen.
Bak ben buradan gidiyorum zaten.
Ya tamam da iki ya sıkıntı yok yani. Sen de açıktan gelebilirsin.
Adam diyor ki açıktan gelsen diyor. Sen açıktan gelsen diyor. Lan adam buradan mı gidecek? Sen buradan şöyle geniş alıp geleceksin. Bu normal gidiyor.
Bu aletin kendi başına hiçbir tehlikesi yok. Bunun beyni yok, fikri yok. Bu nasıl tehlikeli olabilir? Ne yapabilir yani bu? Tehlikeli olan şu gaz kolu. Beynini kullanmayan motorcular. Bu gariban bir alet abi. Tek başına ayakta bile duramıyor. Şu sehpayı açmazsanız pat diye devrilir. Veya bir araba arkadan park halindeyken tık dokundu mu kendini savunabilecek bir pozisyonu bile yok. Çat diye devriliyor gidiyor. Dolayısıyla abi her zaman da motora bahane bulmak çözüm değil. Motor tehlikeli. Evet, motor tehlikeli ama bizim yüzümüzden olabilir mi acaba? Biz üstünde Apache gibi kullandığımız için, yarın yok gibi sürdüğümüz için tehlikeli olabilir mi acaba?